Eğitim ve öğretim alanında, sosyal ve kültürel konularda gençlere yeni ufuklar açacak projeleri hayata geçirmeyi amaçlayan Anadolu İlahiyat Derneği, iki bin on beş yılının Ocak ayında çalışmalarına başlamış olan toplum mimarı bir kurumdur. Beyin takımından teknik ekibine, mutfağından sekreterine, grafik ekibinden kitap satışına kadar mevcut tüm kadrosunun özverili çalışmalarıyla üretilen projeleri kendisiyle, çevresiyle ve tüm evrenle barışık, vicdanıyla hareket edip adaletle karar verebilen bireylerin yetişmesine vesile olmak derneğimizin temel amaçlarındandır. Hayatı anlama ve anlamlandırma becerisinin çocuklukta ve gençlikte filizlenen bir meleke olduğunun bilinciyle çalışmalarına yön veren derneğimiz, toplumun her kesiminden çocukları, gençleri ve yetişkinleri çatısı altında toplayacak projeler yaparak çok değerli öğretim görevlilerinden, alanında uzman eğitimcilerden alınan desteklerle birlikte farklı kamu kuruluşu ve sivil toplum örgütleriyle işbirliği içinde çalışmalarını sürdürmektedir. Anadolu İlahiyat Derneği, gençlerin ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda Gençlik Komisyonu'nu kurmuştur. Komisyon, üniversiteli gençlerle her hafta düzenli olarak kitap kritiği, sinema ve tiyatro etkinlikleriyle bir araya gelmektedir. Ayrıca komisyon üyesi gençlerimiz tüm sosyal sorumluluk projelerine gönüllü olarak katkı sağlamaktadırlar. Gençleri kazanmak önceliğiyle hareket eden derneğimiz, nezih sınıflarda drama eğitimi, değerler eğitimi ve farklı sosyal aktiviteleriyle liseli gençliğin uğrak noktası olmaktadır. Onları Gençlik Komisyonu'nda bulunan üniversite öğrencileriyle ortak çalışmalarda buluşturup hedef belirlemelerinde destek olmaktadır.
Çocuklara ve yetişkinlere verilen drama eğitimleri sayesinde olaylara farklı açıdan nasıl bakılabileceğinin öğretisi yapılmaktadır. Bu eğitimlere üniversite öğrencileri, ev hanımları, lise çağındaki gençlerimiz özellikle ilgi duymaktadırlar. Yapılan bu çalışmaların aynı zamanda terapi etkisi yaptığı da gözlenmektedir. Yaz okulu ve kamp programlarıyla her yaştan çocuk ve gençlerin ilgisini çekecek piknik, gezi, sinema, spor aktiviteleri ve benzeri gibi birçok sosyal faaliyeti gerçekleştirirken, dahası düşünce atölyesi, Kur'an'la buluşmak, tarih algımız gibi derslerle düşünmeye sevk edecek çalışmalar yapılmaktadır. Ayrıca özellikle çocuklarımızın katılım gösterdiği zeka oyunları, kitap okumaları, folklorik ve tiyatral aktivitelerde hayli ilgi toplamaktadır. Sağlıklı toplum için değerli gençlik ve erdemli gençlikle bilinçli nesiller projelerimiz, dezavantajlı gruba yönelik yaptığımız projelerden bazılarıdır. Her insanın bir değer olduğuna inanarak çocukların ve gençlerin yaşadığı dezavantajlı durumları hafifletmeye yönelik yapılan projelerdir. Hedef gruptaki çocuklar ve gençler için teorik ve didaktik eğitim yaklaşımlarının etkisini artırmak amacıyla drama tekniğiyle eğitimler verilmiş, projeler, psikolojik destek ve sosyal faaliyetlerle desteklenmiştir. Ayrıca farklı renklerin bir araya geldiği Uluslararası Öğrenciler Akademisi projesinde her milletten, her kültürden öğrenciler bir çatı altında akademisyenlerimizin desteğiyle bir araya gelmektedirler. Anadolu İlahiyat Derneği, kuruluş ilkeleri doğrultusunda gençleri odak noktası kabul eden çalışmalarda kamu ve özel kuruluşların öneri ve ortak çalışma girişimlerine açık bir şekilde ilerleyişini sürdürmektedir. Anadolu İlahiyat Derneği, gençliğe değer, geleceğe değer.